Meral Avcı, ayakkabı 60 lira, pantolon 59 lira, çanta 110 lira, gömlek 50 lira, yelek 60 lira, takı 30 lira.
Her şey çok çok çok, her şey çok iyi biliyorsunuz. Sadece giymeyi bilmiyorsunuz. Yani ve bizim ana konu giymek burada. Stil, tarz. Bin kere söyleyecektik ve söylüyoruz ve ben söyleyeceğim. Herkese burada teke teke aynı cümle anlatacağım. Tekrarlama yapıyorum sürekli ama maalesef anlamıyorsunuz. Klas, tarz. Bütünlük hem de klas hem de tarz. Hanımefendi olmak çok önemli. Çirkin karakter ya da çok şeysin, neysin. Bunlar kullanmayın bu cümleler. Yani siz birbirinizi o kadar iyi tanımıyorsunuz. Bu kadar ağır konuşmaya birbirine yapmamalısınız.
İvan Hanım öyle arkada öyle cümleler kullanıyorlar ki ben gerçekten ağzıma almaya utanırım.
Kullanma sen.
Ve yapmış olduğu şey çirkin diyerek.
Geri cevap böyle ağır cevaplar geri vermeyin. Çünkü hakikaten birbirine kırıyorsunuz. Bahar sen ne durup durup orada ağlıyorsun?
Ben çıkmak istiyorum. Kızmazsanız gidebilir miyim?
Gidemezsin.
Nerede yani çıkacak ve neden çıkmak istiyorsun?
Ama ben katlanamıyorum şu kadına ya. Çok sinirlerim bozuyor.
Onunla ne alakam var şu an ya?
Nasıl yani? Neden kaldıramıyorsun yani?
Ya böyle konuşmaları falan.
İvanacığım, tribünlere oynuyor.
<laughs> Ben tribünleri falan oynamıyorum Nur Hanım. Sürekli benim kötü olduğumu söyleyip duramazlar.
Bahar'cığım susar mısın? Kimse öyle bir şey demiyor. Şimdi sakinleş.
Allah Allah.
Konu kapandı. Konu sen değilsin. Meral'in sırasındasın. Tamam mı? Lütfen konuşma.
Meral, sen bir kere aynı hata yaptın. Neden söylüyorum? Her şeyi biliyorsun, sadece giymeyi bilmiyorsunuz. Çünkü aynı pantolon boyunu gelmişsin. Ben de kalktım, yerinde kalktım, geldim, kıvırdım orada, yaptım, boyunu yaptım. Sen aynı boyuna tekrar gelmişsin. Kaç kere söyledim bunu?
Bunu yeni yani aynı dün cin giymiştim.
Ya, dar pantolonun yani böyle bu boyuna kullanamazsın. Boyunu kesiyor, bacak boyunu kesiyor. En az 10 santim kıvırmalısın onu.
Ah.
Kesmelisin. Ha, tamam. Stiletto giymek istiyorsun, bunun altına böyle yapmalısın. Çünkü boyunu kesiyor. Üzerindeki aldığın yelek, ha gömlek, o pantolonun kemeri yok, bir numara yok, hiçbir şey yok.
Ama kemer yok.
Ya böyle gelmişsin sanki ne bileyim arkadaşla bir yerde toplantıya gideceksin, bir şey yapacaksın yani burada yani farkında değil misiniz herhalde nerede olduğunu?
Yarışmadasınız. 100.000 TL için yarışıyorsunuz kızlar. Şık yarışması, tarz yarışması. Her yani 6 sezon 2 sene bu program yapıyoruz. Artık görmediniz mi? Öğrenmediniz mi hiçbir şey? Hakikaten yani kavgadan ve tartışma ve o ağır kelimelerin başka hiçbir şey bilmiyorsunuz ya.
Şimdi benim bu kavganızı dinledim. Anlayamadığım bir şey var. Sen şimdi burada tek kaldın, değil mi?
Yo, ben zaten burada arkadaşlarla bir arkadaşlık bağı kurmayacağım söyledim.
Hayır hayır, şu anlamda. Yani dikkat ediyorum, kimseyle iyi bir diyaloğun yok.
Hı hı.
Hata sende mi yoksa sen mi masumsun? Onlar mı suçlu? Onlar mı hepsi bir oldular sana karşı? Öyle bir hava hissediyorum. Belki yanılabiliyorum, yanılıyorum. Bir şey var ya, çok ya bir provokatörsün sen ya da hakikaten çok suçsuz ve masumsun.
Yani Nur Hanım şunu söyleyeyim. İsim değişikliği yapıldığı halde Meral'in kötü enerjisinden deniyorsa yani siz düşünün artık. Kendi konuştuğu halde ah Meral'in kötü enerjisinden oldu bu da.
Kim dedi bunu? Bahar.
Tuğba.
Tuğba.
Ama dikkat ettiğim bir şey var. Bak, iki şık var. Ya çok büyük provokatör diyorum ya da çok masum. Yani konuya giriyorum ve içinden çıkamıyorum ben. Öykü, çıkamıyorum içinden. Tabii sen daha vakıfsın orada.
Zamanla göreceğiz.
Zamanla göreceğiz.
Zamanla göreceğiz.
Güzel.
Sen bir şey söyleyeyim bak, çok güzel bir noktaya değindin. Uyandırdım ben de. Sen konuşurken aynı şeyi düşünüyorum onunla ilgili. Çok çok güzel bir yere değindin Nur. Ama ilk günü hatırla. İlk gün Meral buradaki en agresif kızdı.
Gitmek istedi ertesi.
Çat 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 en baştan o kadar keskin, sert, yaralayıcı konuştu ki bugüne kendi kendini getirdi.
Doğru. Evet.
Ya ben yine
Hatırla.
Sesli düşünmüştü çok.
düşüncelerimi...
Hatırla.
Ve ertesi günü de arkada dedikodu yapmışsın. Dert yanmışsın bizden. Jüri onlara o puanı verdi, bana bunu verdi diye.
Şikayet et.
Sanıyorum Selay söylemişti bunu. Ve gitmek istediğini söyledin sen bizimkilere.
Ben zaten oradaki arkadaşlarla konuşuyordum. Sadece ben yine söylüyorum, hatta arkadaşlara da soralım nasıl bir cümleyle, nasıl cümleleri kurarak söylemişsem. Ben diyorum ki ben podyuma çıkıyorum, 5 puan alıyorum. Baktığım zaman daha kötü insan daha Bana göre daha kötü vasat giymiş olan insan o benden yüksek alıyor. Nasıl oluyor? Onların beğendiği tarzda giyiniyorum, yine kötü alıyorum.
Hiç böyle konuşmadı.
Kendi tarzımda giyiniyorum, yine kötü alıyorum. Ben anlamıyorum dedim.
Bak.
Söylediğim şey bu.
Bak buna her şey geliyor.
Evet.
Yayın dışında da bize geliyor. Şu an bir şey olursa da bize geliyor.
Evet.
Merak etme.
O zaman soralım Hakan Bey.
Yani senin beğendiğin, senin beğenmediğin. Yani sana göre kötü, bize göre iyi, biz yüksek puan vermişiz.
Şöyle.
Sen gelirken baktın mı aynaya kendine?
Nur Hanım şöyle. Bakıyorum benim dışımda arkadaşlara yüksek puan veriyorsunuz ya, onlar gibi giyinip.
Kime ve kim?
Hayır, o günkü olaydan bahsediyorum Nur Hanım. Onlara ilk geldiğimiz günlerden bahsediyorum. Onların tarzlarında giyinip gelmeye çalışıyorum. Yine kötü alıyordum.
Sen o çantanı hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum, tamam hak.
Hatırlıyor musun? O çantanı hatırlıyorsan mesele kapanmıştır.
Tamam.
Bitmiştir hayatım. O çanta bir de bir şapkası mı bir şey,
Ceket,
Ceket.
ceketim vardı.
peruş vardı böyle.
O olmaz yani. İşte bugün nasıl kırmızı ayakkabısı varsa 5 verdim. Kırmızı ayakkabı.
7 verdiniz.
Kime 7 verdim ben?
Kırmızı ayakkabılı kıza.
İşte
5 verdim.
Hayır.
Nereden 7 verdim?
diyorum ki
5 verdi.
Aa.
Şimdi kayıtlarda
Evet, hepimiz
Özür dilerim.
da var.
5 verdim.
5 verdik.
Özür dilerim.
Nereden uydurdun?
Ben 7 diye hatırladım.
Ay yok, ben 7 verdim.
Ha pardon çünkü...
Ben ayakkabı sevmedim, elbise beğendim, 7 verdim.
ayrıca da verebilir yani.
Ha, pardon.
Ben o deri montundan, o tüylerle, o ayakkabıyla 5 verdim.
Özür dilerim.
Ay ben inanamıyorum. Ben bir rüya aleminde falanım galiba. Ben inanamıyorum.
Bu arada biz kararımız yok mu yani ne puan vereceğiz? Bizim özgürümüz yok mu?
Bu haftayı da atlatalım da.
Özgür. Anlamadım.
Ben bunları tanımaya çalışıyordum. Şu karakterleri ortaya çıkarmaya. Sen bana biraz şey geliyorsun böyle. Çok bulutlusun.
Yani anlayamadım.
Bulut. Bulut yağmuru getirir.
Ha düşünce, evet anladım şu an.
Evet.
Ama bence şöyle bir şey de yapabilirsiniz Nur Hanım. Arka tarafta olan arkadaşlara da soralım. Biz illaki duyuyorsunuzdur bizlerle ilgili duyumları. Zaten size söylerler. O yüzden zamanda gösterecektir neyin ne olduğunu.
Bak ben ama seninle ilgili şöyle diyorum. İki şık var diyorum.
Hı hı.
Ya provokatörsün diyorum.
Evet ben de diyorum zamanla çıkar.
Ya da çok şeysin. Masumsun. Bilemedim ben, anlayamadım. Çünkü burada bir tek başına kalmışsın. Herkes seninle ilgili burada bir şey söylüyor. Öyle değil mi arkadaşlar? El kaldırın bakayım.
Herkes de değil. Yani kaç kişi var?
Çoğunluk.
Evet.
Zaten ağlıyor orada. Elini niye kaldırmadın?
Gücü kalmadı. Elenmiyor artık.
Ay ne olur bir şey rica edeceğim. Bahar'a cevap vereceği bir ortam sağlamayalım.
Tamam.
Bak başladı. Ne olur mikrofonunu da kısalım. Ben bu ağlama sesini duymak istemiyorum. Çok rica ediyorum.
Ben inanamıyorum.
Yani Nur Hanım buraya geliyorum, orada ağlama sesini yükseltiyor. Sonra bu kadın benim için konuşuyor, ben artık katlanamıyorum, gitmek istiyorum diye cümleler kuruyor. Siz düşünün artık. Ki ben orada burada uzun süredir kendimle ilgili savaş veriyordum.
Benim sana bir tavsiyem var. O zaman bu Bahar'la hiçbir şekilde selamlaşma ve konuşma.
Olmuyorum da. Sürekli bana laf sokuyor. Ben hatta bir iki defa Bahar'a şöyle de söyledim. Bahar dedim bak küçüksün ve ben çok gereksiz şeylere çok fazla cevap vermem. Çok sabırlıyım. Sabrım taşarsa inan bana ben bile tepkilerimden korkabilirim dedim. Ve Bahar'ın birçok şeyine karşı hep sessiz kalıyorum. Ama sessiz, sessiz, sessiz. Ben konuşuyorsam gerçekten taşmışımdır artık Nur Hanım. Ve sürekli laf sokuyor, sürekli laf sokuyor. Şuradan geçerken bile laf sokuyor.
Herhalde seni kıskanıyor.
Ya bilemem, kıskançlık değildir bu.
Ya dün keşke servise binmeseydim.
Belki rahatsız olduğu başka bir şey vardır.
Kıskanıyorsun demek ki.
Bilemem yani.
Ben çok nadir servise biniyorum. Keşke binmeseydim diyorum. Yani dün o kadar beni tahrik ettiler ki bir kez konuştum. Onda da kötü bir şey söyledim. Özür de dilerim ama yeter. Buradaki herkesin sinirlerini bozmuş.
Bence herkesin sinirlerini biraz sen bozuyorsun Bahar. Mesela benim sinirimi bozuyorsun şu an. O ağlama modelinde benim bildiğim bir insan bir kere bir ağlar, boşalır ve susar. Böyle bir gözyaşı yok, yalan yapıyorsun sen. Yalan. Uzaktasın, göremiyorum çünkü o gözyaşını. Selay ağlıyor mu?
Yaş yok.
Nerede ya? Senle bozacının şahidi şıracı.
Hayır, ağlıyor Nur Hanım, bakın işte.
Var Nur Hanım,
Ağlıyor.
Ağlıyormuş, tamam.
ağlıyor.
Ağlıyor mu?
Ağlıyormuş.
Ağlıyor.
Neyse, ben böyle bir ağlama modeli bilmiyorum.
Ağlıyor ya.
Kötü geldin. Şöyle ki kötü geldin. O pantolonun üstüne o yelek olmamış. Yani kesinlikle olmamış o yelek. O gri ile beyaz, <coughs> pardon. Gri kot pantolon mu nedir?
Kod bir şey.
Ya şey, evet elastik,
Elastik bir kumaş.
Poliviskon gibi duruyor.
elastik.
Ha yani hani onun üstüne bir siyah gömlek giyerdin, bir kemer takardın.
Siyah gömlek giyindim, çok boğdu. Ben de beyaz giyineyim dedim. O da olmadı.
Ay, bu detayları da vermeyin ne olur. 6.
Teşekkürler.
Hoş geldin Meral. Bir konuda içim çok rahatlıyor. Eskiden jüri üyeleri bir şey derdi, yarışmacılar ağlamaya başlardı. Burada ağlayanların hepsi kendi aranızda birbirinizle tartışmanızdan ağladınız. Bizim hiçbir suçumuz, kabahatimiz yok.
Ay çok da umurumdaydı söylediğimden ağlasalar.
Yok yok, bazen hani sosyal medyada yazıyorlar ya, her şey ortada, herkes görüyor.
Ama
Bir şey söyleyeceğim Meral. İnsanlar görgüsünü tartışırken ki tavırlarıyla gösterirler. Bunu hiçbir zaman unutma. Seninle ilgili şöyle bir düşüncem var. Hayatla bir hesaplaşman var. Bir hırsın var hayata. Ve o hırsı burada çıkarıyorsun. Burada bütün egolarını tatmin ediyorsun arkadaşlarına karşı. Seni hiç tanımıyorum. Hayatımda ilk defa burada gördüm. Geçen hafta pazartesi gün.
Hı hı.
Diğer arkadaşlarının hepsini de seninle aynı gün gördüm. Ama bana hissettirdiğin, benim hayat tecrübeme güven. Bana hissettirdiğin bu. Sen burada çok büyük bir ego tatmini yaşıyorsun. Sen insanları yerdiğin ve konuştuğun kadar giyiniyor olsan Türkiye'nin yeni stil ikonu olursun. Ben Nur'a bir konuda katılmıyorum. İkilemde bıraktın ya Nur'u. Acaba provokatör müsün? Acaba çok mu iyisin? Ben senin çok masum olduğuna inanmıyorum. İlk günden beri çok sertsin. Bahar burada herhalde ben de senin kadar kişisel arkadaş olacak olsak senin kadar Bahar'dan kaçarım. Ama bir de objektif olmak var. Bir de hani de hayat yaşıyoruz, insanız hepimiz.
Sert yapıyı,
O kız bak, o kız orada bir şekilde ağlıyor. Anladın mı? Ve özür dilerim, özür dilerim diyor. Ama sen o dikliğinden ve can acıtmandan hiç vazgeçmiyorsun. Sen Bahar'ı sürekli tehlikeli bilmem ne şöyle. Sen Bahar'dan daha tehlikelisin. Çünkü sen ondan daha tecrübelisin. Sen ondan bu anlamda daha zekisin. Anladın mı? Sen fitne sokuyorsun. Hayattaki en tehlikeli şey benim özel hayatımda tek kaçtığım insan modelidir. Alttan sokar, döner gider.
bu sizin düşünceniz.
Ama bu hakaret değil bak.
Hayır, zaten ben de saygı duyuyorum size. Sizin düşünceniz.
Senin geçen, bugün kaçıncı gün? 8 mi?
İkinci haftadayız.
İkinci haftadayız.
Bir insanın sert olması ya da sert duvarları olması demek, o insanın
Sert duvar bu demek değil hayatım. Sen sert duvarlı bir insan değilsin.
Ben kendimi size şöyle söyleyebilirim. Evet, ben en başından da söyledim. Ben buraya gelip oyun da yapmıyorum. Benim hayatım boyunca olan durumum bu. Bu benim karakterim.
Bak, bu karakter değil hayatım.
Değiştiremem. Cümlelerim sert olabilir.
Bu karakter değil.
Evet, lafı eveleyip
Senin bir durur musun? Diyalog karşılıklı iki kişinin konuşmasıyla olur. Sen 28 yaşında bu kadar bilen bir kızsan sana diyalog kurmanın nasıl olduğunu anlatmayayım. Veya hiçbirimiz anlatmayalım. Anladın mı? Hayatta bu kadar sana bu verdiğim örnek gibi şeyler büyük hayat tecrübesidir ve senin sonraki yaşantını etkiler. Burada bu kadar yalnız kalmanın sorumlusu sensin.
ben yalnızlığımdan şikayetçi değilim.
Bak, şikayet ediyorsun demiyorum.
Ben çünkü bunu tercih ediyorum.
Buradaki insanların hepsini rahatsız eden sensin.
Hakan Bey, yarından sonra görelim bakalım acaba sorunları ya da yeni şikayetleri ne olacak?
Bak, hepsini göreceğiz.
Çünkü ben arkadaş...
Ben şu ana kadar olanı söylüyorum. İlk oturduğun o saten çizmeyle ekose gömlekli günün var ya, hiç unutamadığım, bence kimsenin unutamayacağı o gün o
Evet.
O gün ilk günüydü.
kadar, ilk gün.
Ben mavi çantalı gün ikinci gündü.
Hayır, evet, ilk gün o kadar agresiftin ki bunun nedeni bu.
O gün ilk gündü.
Sana geliyorum. Yine yanlış, yine yanlış. Ne boyu doğru, pantolon birikmiş, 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 renk geçişin doğru değil. Giydiğin kıyafetlerin vücuduna olan uyumu iyi değil. Burası dünya güzeli. Keşke sen sadece böyle görebilsem seni, böyle bir imkanım olsa. Saç, makyaj muhteşem. Kalanında yok. Yok. Bunu çok iyi yapıyorsun. Buradan aşağıya da insene biraz. Sadece saçına makyajının doğruluğuna veriyorum bu puanı. 5.
Teşekkürler.